Bu oyunda mük.
Mhm.
Ya baba sesi. Kutu açalım birazcık. Oh, bunlar benim de yoktu ama iki tane aynı şey çıktı. Neden? Neden? Yok. Yok, kozmik ayı yok. Yalnızca kilit açılamam. Şimdi size bir güzel hile göstereceğim. Eğer kovana girmek istiyorsanız böyle yapabilirsiniz. Ya dur, kovan buradan mı girilir? Bu pro hesap. Ben noob hesapta cidden giriliyor mu diye gösterebilirim. Bu en noob hesabı. En noob.
Kaç kere tutuklanıp bırakılmış.
En noob hesabınıza girin. Bakalım.
Kanalı
Bakın daha açamadım. Bu yeri bulun. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Eskiden bu videoları da yapmayı başladım. Lan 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 lan. Benim gibi düşmeyin siz. He tam buraya atlayayım. Ya atlayamadım, ne biçim şey. Hadi yes, atladım. Esrar oldu. T V C. Açın çekil lan. Ya burada ne alaka? Heh. Bak buraya atlamaya çalışırsanız böyle girebilirsiniz. Böyle girebilirsiniz. Böyle. Böyle girebilirsiniz. Ya girilmiyor ama ya. Last one minute to enter. Ya hayır. Ee, bir daha geri çıkamıyorsunuz. Çıkmak için böyle çıkacaksınız.
Müzik yapıyor.
Anne sessiz ol anne. Backrooms'a düşmenin yolu da var. Burada da Backrooms'a düşebiliyorsunuz. Ee, galiba Backrooms orada düşemiyor. Onun yerine start level'e basıp yani seviyeyi yeniden başlaya basıp yapabilirsiniz. Baksanıza daha şöyle açık değil. Kar Vadisi açık tek.
Ay, bu hesapta çok. Kuzenimle de video çekmemi istiyorsanız isteyin ya. Hadi. Ne video çekeceğimi bir söyleyin ya, söyleyin. Bir şey. Hmm, buradan giriliyor mu? Aa, dur şunu şöyle bir şey yaparsın. Benim göbek saldırım niye olmuyor ya? Ya bir ol ne biçim göbek saldırısı. Ya yes yaptım. Çocuklar durun lütfen. Lütfen. Yoktur. Ee, buradan nasıl yapacağımı bilmiyorum valla. Bize bu söylemedi. Ay. Bir şey oldu. Ay, uy, ah. Buranın üstünde yaparsak ne olur? Ya bir göbek saldırısı ne biçim? Hep şöyle burada düdük. Düdük. Düdük gelmiyor arkadaşlar. Geldi. Çekil. Ya oğlum öyle durursan öyle nasıl olur? Cidden oluyor mu ya? Bugün göbek saldırısı yapmakta pek güzel yapamam. Yok yine olmuyor. Top nasıl orada size bak. Uy, suya düşeceğimi zannetmiyorum. Burada var. Ha, burada düdük yaparsanız. Buraya atlarsanız. Suya atlarsanız. Lan! Böyle beklemese düşebilirsiniz. Ya. Bay bay şimdi. Ya hayır. Bay bay. Ya da yok bay bay değil. Lan hayır onu görmediniz. Hmm, ne oynasak? Lan Grove. Ee, siz onu boş verin. Grove Color. Louis'i de görmeyin. Ya git sen. Sen beni sinir ediyorsun. Git. Heh. Şimdi oldu mu? Çekil lan. Git git. He tamam. Şimdi oldu. Bu oyunlardan hangisini oynamamı istiyorsanız yazın. Gram Color bir yürü git. Sinir bozan oyunlarımı buraya taşıyor. Bunlardan hangisini oynayayım yazın.
Böyle oyunlarım var. Duolingo hariç. Bye bye.